Acımın alnından öperek uyandır bir sabah beni. Dışarıda güneşi ve baharı yağarken yağmur. Yüreğimde bir müzikle uyandır beni. Tüy parmaklarını ağrıyan yerlerimde gezdir. Saçlarımdan zamanı geçirerek uyandır bir sabah. Sen günün şiiri ol, ben şarkını besteleyeyim. Sen narin bir nar fidanı gibi salın rüzgarda. Ben yanında yaralı bir dize gibi durayım. Aşk ve şiirle barışan bir dünyaya uyandır bir sabah beni.